Herkese merhaba. Ee, bugün bana çok sorulan, yani shorts kısmındaki paylaştığım videodan çok sorulan bu e, dolap mıknatıslarının e, yapılışını size anlatacağım. E, malzemelerimize bakalım ilk önce. Burada ben şuradaki sepet kısmını kağıt iple ördüm. Bu sizin tercihiniz, yani istediğiniz iple örebilirsiniz. O yüzden ben yine kağıt ipimi aldım. İstediğiniz renklerde ipler, yaprak için yeşil ip, bir tane de beyaz ip aldım. Beyaz çiçek için aldım onu. Ee, bu kaç milim bilmiyorum ama e, yani şey, nasıl diyeyim size, çok ince, şöyle kalınlığını göstereyim. Odaklamıyor ama şu anda. Şöyle bir e, tel. Daha sonra mıknatıs var. Kağıt ipi örmek için e, üç milim tığım var ve çiçekleri örmek için de iki buçuk milim tığım var. Makaslar zaten herkesin var. Hadi başlayalım. Şimdi e, ilk önce sepeti örerek başlayacağım. Sepette e, on beş tane zincir çekerek başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Burada on beş tane sepetin içerisine ilk önce, yani şeye, zincirin içerisine on üç tane sık iğne yapıyorum. Son kalan e, zincirimin içerisine ise üç tane batacağım buraya ve karşı tarafa dönmüş olacağım. bir, iki, üç. Daha sonra buradan, yani baştan şu son ilmeğe kadar on iki tane sık iğne yapıyorum.
sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Bu son kalan ilmeğime ise, e, iki tane batacağım. <clears throat> Burada biraz zor oluyor. Burası kolay oldu. bir ve iki. Sonra bu, e, ilk yaptığım sık iğnenin başına, e, yani C C yapacağım, yani ilmek kaydırma şu şekilde. Daha sonra bir x at, yani bir tane zincir çekiyorum. Z-, e, zincir çektikten sonra, e, hani C C yapıyoruz ya. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Burayı şöyle yapıyormuşum notlarımda. Buraya atlıyorum son ilmeği. Şu ikinciye C C yapıyorum. Sebebini söyleyeyim. Buradaki yaptığımız, e, C C, e, zaten alttaki ilmeğin yerine geçiyor. Yani fazladan bir kafa karışıklığı olmuyor. Fazladan ilmek olmuyor. Bu şekilde tabanımızı, e, yapmış olduk. E, ne yapıyoruz? Sonra, e, iki zincir çekiyoruz. Daha sonra trabzanlarla devam ediyoruz. Her ilmeğe bir trabzan, ikili trabzan yani. Trabzan dediğim. Sonra aslında şuradaki görüntüyü de yok etmek için şey yapabiliriz. Şöyle bulunduğumuz yere bir tane sık iğne yapıp bir tane zincir çekersek burada, e, bir tane trabzan elde etmiş oluruz. Şu şekilde bakın. Trabzan elde etmiş oluruz. Sonra devam ederiz. Yani oradaki zincir görüntüsü olmaz.
Ben e, bunun etrafını böyle trabzanlarla dönüp şuraya gelince tekrardan videoyu başlatacağım. Sırayı bitirdim, geldim. Bakın ilk sıradaki yaptığımız C C şurası. Bu C C'nin üstüne de bir tane sık iğne yani şey yapıyorum, trabzan. Daha sonra bunu böyle yakınlaştırıyorum. Şu birinci ilmeğe değil de bu ikinci ilmeğe C C yapıyorum. Dediğim gibi bu C C zaten o ilmeğin yerine geçmiş olacak. Bu şekilde birinci sıramızı tamamlıyoruz. Yukarıya çıkışı tekrardan anlatayım. Bir tane C C'den sonra zincir çekiyoruz. Ve buraya bir sık iğne yapıp bir tane daha zincir yaptığımda aynı trabzan e, görüntüsü oluşuyor. Ve bakın şurada şöyle bir zincir görüntüsü oluşmamış oluyor. Bu şekilde iki sıra daha yapıp gelelim. Etrafını döneceğiz. Sonra kenarını çevireceğim. Ee, üçüncü sıramı da bitirdim. Üçüncü sıramı da yine aynı şekilde C C yapıyorum. Bakın bu birinci, şu ikinciye yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi bu sepetim bu şekilde oluşmuş oldu. Şöyle birazcık esnetelim. Ee, bunun bu kenarına da ters sık iğne yapacağım ama ilk önce tığımı düzenlemem lazım. Şöyle ters sık iğne de şuradan tersine batıyorum bakın. Böyle çekip alıyorum. Böyle. Her ilmeğe yine bir tane ters sık iğne yapacağım. Biraz burada bol alırsanız daha kolay öre, yani örebilirsiniz. Bu şekilde örüp geliyorum. Bu sırayı da tamamladım ama şurada şöyle bir boşluk kalıyor ya, ben o görüntüyü sevmiyorum. O yüzden orada herhangi bir yere batmaya çalışıyorum. Şöyle buraya da bir tane sık iğne yapıp ve ben burada zincir çekmiyorum. Biraz e, uzun bırakıp kesiyorum. Onu buradan böyle iç tarafa e, sabitliyorum. Ve sepetim bu şekilde oldu. Sabitlemesini de yaparım. Siz de istediğiniz gibi sabitleyebilirsiniz. Şimdi diğer e, şeylere geçelim. Yaprak yapalım.
İstediğiniz bir yeşil ip. Ben genelde e, YarnArt kullanıyorum. Hani çoğu ürünlerimde. iki buçuk milim e, tığımı aldım. Burada e, yedi tane zincir çekeceğim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane e, zincirden, yani ikinci zincirden itibaren e, bir tane C C yapıyorum, yani ilmek kaydırma. Şöyle. Sonra bir tane sık iğne yapacağım. Bir tane yarım trabzan. Bir tane ikili trabzan. Sonra tekrardan yarım trabzan. Sonra bir tane sık iğne. Hatta buraya son ilmek olduğu için üç tane sık iğne yapıp dönüyoruz. Şöyle bir, iki, üç oldu. Sonra buraya tekrardan bir yarım trabzan yapacağım. Sonra ikili trabzan. Sonra tekrardan yarım trabzan. Sonra bir tane sık iğne. Sonra yine bir C C yapıyorum. Aslında bir tane şu şekilde yapabilirsiniz. Mesela şunu şöyle. Ben bu, bu tarz bitişleri sevmiyorum ama şöyle daha derli toplu oluyor ve bir tane de zincir çekip bunu dipten kesebilirsiniz. Hani şöyle. Çok bir şeyi yok çünkü yapıştıracağız. Böyle bundan e, yedi tane yapıyoruz arkadaşlar. Şuradan e, ben bu taraftan yapıştırıyorum ki böyle daha bir ucu sivri sivri daha güzel oluyor. Ben bütün yaprakları yaptım arkadaşlar. beş tane kullanıyoruz zaten. beş tanesini de yaptım. Şimdi e, çiçeğe geçelim. Şimdi e, çiçeğe geçelim arkadaşlar. Az önce bir şey denedim ama birinde olmuştu. Olmadı bu. Ben sevmedim onu yani. Güzel olmuştu şöyle. Bir sihirli halka içerisine beş tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. Burada ben iki kat yapıyorum sihirli halkayı ki daha sağlıklı olsun diye. Şöyle çekiyorum, hem de daha dolgun gözüküyor. Ee, burada e, sabitlemiyoruz ama sabitlemeden önce şunu çıkartacağım. İstediğim herhangi bir renk. Şimdi mor yapayım.
Bunu buradan geçiriyorum şöyle. Sonra ilk sık iğneme C C yapıyorum. Şöyle bir tane, iki tane zincir çekiyorum. Buraya iki tane e, ikili trabzan yapacağım. Bir, iki. Sonra iki tane zincir çekip aşağıdaki ikinci e, sık iğneye bir C C yapıyorum. Daha sonra tekrardan iki zincir çekip buraya ikili trabzan yapıyorum, iki tane. Bir, iki. Sonra tekrar iki zincir çekip yandaki ilmeğe C C yapıyoruz. Sonra tekrardan iki zincir çekip aynı noktaya ikili trabzan yapıyoruz, iki tane. Sonra iki zincir çekip yandakine batıp C C yapıyoruz. iki zincir çekip yukarı çıkıp buraya iki tane ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, iki zincir çekip sonunu oluşturuyorum. Şöyle bir, iki tane çekip buraya ikili trabzan, iki tane. Sonra tekrar iki zincir çekip tam bunun bu noktaya bir tane C C yapıp yapamadım. Şu mordan dolayı onu çektireceğiz şimdi. Hadi, heh, yaptım. Sonra bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Sonra arkayı da temizleyelim. Şunu birazcık çektirin arkadaşlar. Sonra bu şeyi de, siyah sarıyı da şöyle kestim. Bunu da sabitleyin mutlaka. Bakın şuradaki mor ile bu moru bağlıyorum birbirlerine. Zaten üzerine silikon sıkacağımız için o kendini sabitleyecektir. Bir düğüm atmanız yeterli. Yine de sağlıklı olsun istiyorsanız siz bildiğiniz gibi sabitleyebilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi diğer çiçekleri de yapıp geleyim ben. Ben bütün çiçeklerimizi de tamamladım. Şöyle dediğim gibi bunu, burasını birazcık büyük kestim çünkü silikonda kaybolacak zaten. Şöyle beş renk yaptım. Siz istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Zaten elinizdeki ipe göre yaparsınız. Ben bu tonları tercih ettim. Şöyle bakın.
Şöyle sabitleyeyim. Böyle şimdi silikonumun ısınmasını bekliyorum. E, altışar santim uzunluğunda şöyle bakın, e, telimi kestim. Görünüyor mu? Şimdi buna yeşil ipimi saracağım. Şöyle. Ben genelde silikonun uç kısmından erimişse eğer şöyle birazcık silikona e, alıyorum. Ucunu şöyle sabitlemiş oluyorum yani. Sonra bunu böyle <clears throat> sarıyorum. Bu kısmını da aşağıya getiriyorum arkadaşlar. Daha sağlıklı oluyor. O yüzden. Çünkü öbür taraftan hani içine girdirmiş olamıyorum. Bakın. Böyle. Orası kalsın. Dediğim gibi bunu buraya böyle yapacağız. Sonra üstüne de e, mıknatıs geleceği için daha sabit tutacaktır. Bütün e, tellerimizi de sardım. <clears throat> Şimdi başlayalım yapıştırmaya. İlk önce mesela ben şu tarafı tercih ediyorum. Çünkü buradan hani çıkıyoruz ya, orası pek e, şey durmuyor. Arkada kalsın istiyorum. Şunları şöyle alayım. Bunun burasına bir tane mıknatısımızı e, yerleştiriyorum. İstediğiniz yer, yere sıkabilirsiniz. Bu burada böyle dolsun. Sonra e, çiçeklerimize yapalım. Bu birazcık dursun. Daha onunla işimiz var. Dediğim gibi ilk başladığımız yeri değil de şurayı e, çiçeğin arkasına getiriyorum. Şöyle ilk önce burayı şöyle bir düzenleyeyim. Bakın. Şöyle birazcık heh, yapınca zaten geliyor. Bunu buraya birazcık biraz çok döküyorum ki sağlam tutsun. Heh. Bunu oraya yerleştirdikten sonra üstüne de bir tane mıknatıs yerleştiriyorum. Şöyle. Biraz mıknatıs e, nasıl diyeyim size? Şunu şöyle yapayım. Şöyle çerçeveleyin ki e, mıknatısı sağlam tutsun, sağlıklı olsun yani. Bu da böyle mesela.
Sonra bir tane yaprağımı şöyle şu şekilde ya da şu şekilde, ben üste gelsin istiyorum. Şurasından şöyle inceden bir silikon sıkıyorum. Sonra bunu da tam üste gelecek şekilde şöyle yapıştırıyorum. Bakın. Böyle. Biraz telefonumun ışığı kötü oldu. Sonra şuraya şöyle küçük bir kurdele hazırladım. Bakın. Bu kurdeleyi de buraya minicik silikon sıkıyorum. Onu oraya yerleştiriyorum. Bu şekilde. Diğerlerini de yapayım, geleyim. Bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi şuradan mesela şöyle şöyle takabilirsiniz. Odaklamadı sanırım. Böyle ve böyle oldu. Bakın. Kanalıma abone olmayı ve gönderimi beğenip yorum yapmayı unutmayın, olur mu? Hoşça kalın.